Solmadan gel artık aşkımın gülü Olsa da konuşsa kalbimin dili Küçücük dünyamda bir bilsem seni Görülmez yazıyla yazdım kalbime Solmadan gel artık aşkımın gülü sada konuşsa kalbimin dili Küçücük dünyamda bir bilsem seni Görünmez yazıyla yazdım kalbime Böyle bir aşk görülmemiş dünyada Ne geçmişten ne de bundan sonra da Aransaları bulamazlar göremezler seni yazdım kalbime nasıl sevgiliymiş görülde bakın sevgilim seninle buluşmam yakın unutum desem de inanma anılarla yazdım seni kalbime nasıl sevgiliymiş göründe bakın Sevgilim seninle buluşmam yakın Unutum desem de inanma sakın Alınana yazdım seni kalbime Böyle bir aşk görülmemiş dünyada Ne geçmişten ne de bundan sonra Ömürdür seni aldım kalbime